Bir şey yedin mi?
Hadi ama yenge. Şu halime baksana, ben hiç aç kalır mıyım? Ha? Şuna bak. Benim yemeğim bu. Yiyorum.
Bayanlar baylar, yarışmamız Hindistan şefini arıyor'a hepiniz hoş geldiniz. Şimdi söz Bay Shaurya Khanna'da.
Bu malzemelerin içinden birini seçeceksiniz. Ve bu yemeğinizin ana malzemesi olacak. Anlaşıldı mı?
Gel buraya. Gel canım.
Evet, hazır olun. Sadece kırk dakikanız var.
Yenge, ben gidip kandilleri yakacağım.
Evet, zamanınız şimdi başladı.
Bu ne şimdi? Mesajıma neden cevap vermiyor? Merhaba dost. Bunca zamandır neredesin? Uzun süredir cevap vermiyorsun. Her şey yolunda mı? Eminim Diwali kutlamalarıyla meşgulsündür. İyi bayramlar.
Merhaba. Üzgünüm, vaktim yoktu. Bir şeyle uğraşıyordum. Biraz sorun çıktı. Ama şimdi her şey yolunda. Sen nasılsın?
Ben iyiydim ama son zamanlarda bazı insanlar yüzünden keyfim kaçtı. Sonra seni hatırladım. Kendimi daha iyi hissettim.
<laughs> Teşekkür ederim. Benimle mesajlaşmanın sana iyi geldiğini öğrenmek güzel. İyi bayramlar.
Teşekkür ederim. Bugün nasıl geçti?
Hmm, pek iyi başlamadı. Ama şimdi her şey yolunda. İnsanın sevdiklerinin yanında olması güzel şey. Ailemleyim. Senin günün nasıl geçiyor?
Ah, Mehek ne kadar da kilolu çıkmış.
Ne hal! O benim tatlım ve tören tatlısı en güzel tereyağı ile olur. Benim tören tatlım en iyisidir.
Evde çok büyük bir parti veriyoruz.
Aa, güzel. O zaman meşgulsündür.
Evet, biraz. Davetsiz bir misafirle meşguldüm.
Ben de bir partiye gitmiştim.
Umarım eğlenmişsindir.
Eğlendim mi bilmiyorum ama dans ettim.
Benim için de akşam aynıydı. Eğlendim mi bilmiyorum ama dans ettim.
Biz hiç tanışmadık ama hayatlarımızda ne kadar tesadüf varmış.
Neyse, iyi bayramlar. Umarım yakın zamanda tanışabiliriz.
Evet, belki bir dahaki Diwali bayramında. İyi bayramlar.
Kimin tabağı bu?
Vicky'nin tabağı. Dün gece geç saatte geldi. Bir de bizimle bir konuda konuşmak istiyormuş.
Ah, öyle mi? Yine mi? Geçen sefer Fas'tan birkaç at almıştı. Sonra da Delhi'de yarışlara katılmıştı. Zavallı atlar o kadar uzun yolu zorluklarla geldiler ve az kalsın ölüyorlardı.
Eğer Shaurya Vicky'ye destek olsaydı, o zaman böyle olmazdı.
Ha, onların hepsi mazide kaldı. İş hakkındaki fikrini en azından bir dinleyelim. Vicky'yi çağır.
İki gün önce annenizle konuştum. Annenizle aranızda hiçbir ortak yön yok. Yüzünüz de karakterinizle benzemiyor. O ne kadar nazik bir kadınsa siz o kadar kaba birisiniz. O ne kadar alçak gönüllüyse siz o kadar kibirlisiniz.
Sizler Hindistan Şefini Arıyor markasını kullanarak dükkanınızın reklamını yapmışsınız. Hem de yapımcılardan izin almadan. Bu yüzden de Bay Shaurya Khanna hakkınızda şikayette bulunmuş.
Ben anlamam, biz hiçbir yere gelmiyoruz. Biz suçsuzuz. Ne saçmalıyor? Ah!
Siz polis misiniz yoksa eşkıya mı?
Evimden defolup git. Hem de hemen. Yoksa polis çağırır, seni de amcaların gibi içeri attırırım. Bir telefonumla amcalarının serbest kalmasını sağlayabilirim. Ama bu telefonu etmem için senin benimle dans etmen gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.